Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere zeytinyağlı enginar hazırladım. Yapımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi yapımıma geçiyorum. dört adet enginarımız var. Yarım limonu sıktım. Şimdi her yerine gelecek şekilde döküyorum ve ovacağım. Limon kararmamasını sağlayacak. Böyle bekleyecek. Şimdi soğanımızı, bir adet kuru soğanımızı doğruyoruz. Yapım işlemine başlıyoruz. Tenceremizi ocağa aldık. Şimdi yağını ekleyeceğim. Bir adet biraz büyükçe kuru soğanımız var. Onu ekliyorum. Kavuracağım biraz. Biraz kavurdum. Şimdi fazla kavrulmadan havucumuzu minik minik bir adet havucumuzu doğradım. Biraz bunu kavuracağım. Şimdi bir su bardağı ayıklanmış bezelyemiz var. Benim buzlukta vardı. Biraz böyle pişireceğiz. Daha sonra da patatesini ekleyeceğiz. Şimdi enginarlarımızı böyle ters çeviriyoruz. Henüz patatesi eklemedim. Çünkü çok çabuk pişecek. Şimdi bir su bardağı suyumuz var. Bunu ekliyorum. Kapağını kapatıp bir yirmi dakika böyle pişireceğim. yirmi dakikamız doldu. Şimdi çeviriyoruz enginarları ve patatesi ekliyoruz.
bir yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Yarım su bardağı zeytinyağı ekledim. Yarım adet de limon sıkmıştım. Onu ekliyorum. Bu şekilde yarım saat daha pişecek. Pişmesine on dakika kala dereotlarımızı doğradım. İçine ekliyorum. Enginarımız soğudu. Servisimi yaptım. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.